Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımız bugün de yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Videomuza geçmeden evvel bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz ünlü oyuncumuz olan, herkesin sevip seçtiği karizmatik yakışıklı beyimiz Erkan Meriç'in geçen yay tatilde çektirdiği en güzel göz okşayan fotolarıdır arkadaşlar. Həmin fotoları toplayarak sizlere video haline salmışız ve sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Umarız ki videomuzu çok beğendiniz. Videomuzu beğenirsinizse kanalımızı takipte kalmayı lütfen unutmayın. Kanalımızı like yapıp bildirim butonunu açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bizlerden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar.